I got so much motherfucking design on right now.
Break it down, bring it back, make it clap. Three old thoughts, new guap, where that thing, bitches on my line, and you know they come.
Ve selam eşlik. Şimdi yolda evime doğru giderken ufak tefek en azından beslenmeyle alakalı kendimce tavsiye ettiğim şeyleri sizlere de sunmuş olayım. Şimdi bunlardan e, en temel unsur beslenme. Bu beslenme her gelen, e, yani hayvanlarda beslenme daha çok anlatacağım şeyler. Elbette ki bu işin net olarak uzmanları var. Zaten e, veteriner hekimlik camiasında da camia e, elbette ki her şeyin daha fazlasına bulaş-, ulaşabileceğiniz, e, yerler var. Ama şu şekilde şunu anlatayım sizlere.
Şekil giyinir, şu şekil giyinir.
Şimdi anlatacağım şeyleri, e, kesik kesik de olsa adım adım ilerleyeceğiz. Şimdi başlayacağımız nokta, e, nere olsun? Beslenmede kuru mamanın öneminden. Bu şekilde başlayalım. Yani her klinikte farklı farklı şeylerden bahsederler. Ee, ya tabii ki çoğunun hemen hemen bir ortak noktası vardır ama, ee, hepsinde tam anlamıyla yok. Ulan bu taksiciler çok tuhaf insanlar ya gerçekten. Yani adam onun arabasına baktığımı o kadar uzaktan görüyor ki. Geliyor. Motor arabasına bakıyorum diye yavaşlıyor ya. Ta nereden duruyor? Ben abi bakabilirim, ilgimi çekebilir, dikkat eksikliği. Ben el etmiyorum ki sana. Adam gözlerimle el ettiğimi düşünüyor benim. Ay. Şimdi anlatırken olabildiğince yüzeysel bir şekilde kısa bir halde bahsetmeyi hedefliyorum açıkçası. O da evet, başlıyorum. Şimdi, e, elimizde olsa, gerçekten elimizde olsa kuru mamayı, e, tercih eder miydim? Yani şey gibi, elimizde olsa yemeklerle, gıdalarla düzenli bir şekilde besleyebilecek olsak gerçekten kuru mamayı tercih eder miydik? Yani mesela bu soru gerçekten önem ol-, arz ettiğini düşünüyorum. Elimizde olsa, e, her birinden günlük alması gereken vitamin, mineral açısından, her açıdan, e, rahat bir şekilde besleyebiliyor olsak, her birini rahat bir şekilde yedirebiliyor olsak, e, ve bu durumun maddiyat açısından da, e, düşük olduğunu kanıtlayabiliyor ve kullanabiliyor olsak, kuru mamaya ihtiyaç var mı? Sadece bir noktada var olduğunu düşünüyorum. Ama onun dışında günlük ihtiyacını genel olarak karşılayacağı için çok da kuru mamayı tercih edeceğimi düşünmüyorum. Ama hiçbirimizin elinde bu imkanlar, e, Ve bununla ilgili çalışmalar vesaire olduğunu düşünmüyorum ki çoğunda da yok, olsa oldukça bilgilendirilirdik bu konu hakkında da. Ama elbette ki bizim hayvan besleme ve davranışları diye bir dersimiz var. Evet, bu hayvanları, eee, besleme ve davranışları dersinde bizlere öğrettiği şeyler zaten rasyon hazırlamak. E, rasyon nedir? Günlük alması gereken miktarı içeren, e, yemek hacmi, yani gıdasal hacim. Ee, tabii ki bununla ilgili çok daha net bilgiyi internet üstünden araştırır, şuralara bir yerlere yazarım. Neyse, şimdi bahsedeceğim şey bu. Ee, normalde bu durumu tabii ki anlattığım her şeyde kedi köpekler için anlatıyorum. Yoksa atlar için olsun, inekler için, yani sığırlar için olsun. Evcil hayvanlarda kedi köpek haricinde, ee, çoğu, çoğu hayvan türünde oldukça, e, kullanılan bir şey rasyon hazırlamak. Yani tamamıyla tavuklarda, hatta yumurtacı tavuklarla etçil tavuklarda bile, e, etini tükettiğimiz tavuklarda bile rasyon farklıdır. Verdiğimiz rasyonların ham protein miktarları, ham selüloz miktarları ve birçoğu. Ama tabii ki kedi köpekler için bu durumu hazırlamak mümkün değil. Yani aslında şöyle mümkün değil. Ee, <laughs> biraz kendi içimde sürekli çatışarak, kendime, kendime soru sorarak konuştuğum bir video olduğu için, e, birazcık kesik kesik olabilir ama anladığınızı umuyorum. Ee, şimdi şu şekilde, yani bu kuru madde dedi, ya kuru mama dediğimiz kedi köpeklerdeki sizlere önerdiğimiz markalardaki, e, değerler rasyon aslında. Yani hazırlanmış, e, tamamıyla ölçülmüş, e, ve bu yüzden tüketilmesini bizler savunuyoruz. Niye? Çünkü gidip de siz işte sallıyorum salatayı alıp, domatesi alıp, e, marulu alıp bunları bir harman edip bunların baharatlarını güzelce ayarlayıp tam ağızlarımıza sağlık bir şey yapamayacağımız için kedi köpeklerimize bu işi yapan adamlar bunu kuru mama olarak sunmuşlar. Bu. Yani kuru mama ile alakalı olarak bahsetmem gereken bu. Biz bu yüzden her zaman kuru mamayı savunuyoruz. Ee, şimdi bununla ilgili söyleyeceğim bir diğer olgu var. O da şu. Bu arada böyle havada tutup yürümek çok zor bir şeymiş ya. Bir de nefes nefese kalmam da müthiş bir şey. Ama böyle yürümekte fayda var. Ama böyle kalın giydiğim için hava ortalama on dokuz yirmi derece.
Sıcak. <clears throat> Neyse. Geri gelelim bizim konumuza. Kuru mama. Ben her zaman ve her zaman ayrım yapıyorum. Anlatırken hasta sahiplerini aynen şu ifadeyi kullanıyorum. Bir yanda kuru mama varken kuru mama dışındaki her şeyi yaş pasta gibi düşünün. Şimdi düzeltiyorum. Kuru mamayı kuru mama dışındaki her şeyi yaş pasta olarak düşünün diyorum. Çünkü gerçekten de öyle. Yani ortada bir tavuk varken, et varken, ee, tabii kimisi spagetti de yiyor. Güzel güzel şeyler tüketiyorlar. Brokoli yiyenler, karnabahar yiyenler, maydanoz yiyenler, yani ekmek yiyenler, benim kedim mesela kaçamak yapıyor. Şimdi bunlar, bunlar kuru mamadan daha leziz geliyor, daha farklı geliyor, daha güzel geliyor. E bu da ne oluyor? Kuru mamaya olan iştah nedir? Kuru mamaya olan iştah yok. Ha, bu arada bana kırmızı yanıyor. Yayayım çünkü bugün motorum yok. E sonra ne oluyor? Sonra bir ee, hasta randevu almış, gelmiş. Soruyoruz. Neyi var bu yavrumuzun diye. Yavrumuz ne diyor? Daha doğrusu yavrumuzun sahibi ne diyor? Diyor ki hocam diyor, iştah yok. Mama yemiyor. Kuru mamayı bırakıyorum diyor. Yemiyor diyor. E e <laughs> Ama diyor yaş mama yiyor. Ödül maması var ya, şu çikolata gibi olanlar diyor. Veriyorum diyor. Nefessiz tüketiyor diyor. <sighs> O an bizim kafamızda bir soru işareti canlanıyor biliyor musunuz? Pardon, soru işareti değil. Soru işareti ünlem. Aynen şöyle. E soru işareti ünlem. Yani cevabını kendin veriyorsun. Ne yapıyorsun? Kuru mama dışındaki bir şeyle besliyorsun yani. E bu da ne diyor? Abi yaş pasta varken kuru mamayı ne yapayım? Sonuç bu. Kuru mamayı yemiyor. Gençler, sevgili bayanlar, abiler, ablalar, kardeşler. Birinci önceliğiniz beslenme olmalı. Çünkü niye? Bağışıklığın temel unsurudur beslenme. Bağışıklık dediğimiz şey de bizi hastalıklardan koruyan şeylerdir. Vücuttur, metabolizmadır, organizmadır. Şimdi o zaman ne yapmak gerekiyor? Beslenmeyi düzeltmek gerekiyor ki Ne olsun? Ne olsun abi? Olsun bir şeyler. Yansın geceler, pelinsu geceler. <sighs> Yoruldum A Q böyle. Böyle yapsam. Bu da enteresan ama güzel. Şimdi bu video direkt kayda geçmeyi düşündüm şu an. Bu açıdan güzelmiş. Çünkü karanlık gözükmüyorum. Neyse. Şimdi yapacağınız uygulamayı söylüyorum sizlere. Elbette ki bunu kendi kedinize göre biçimlendirmeniz çok daha doğru olur ama bence olay şu. Kedi size göre biçimlensin. O yüzden ya da köpek. Kedilere ilgim bir tık daha fazla olduğu için <sighs> yürürken konuşmak çok zor. Yani ev ortamında konuşmak da çok iç açıcı değil. Neyse dur bir daha bir daha alayım motoru. Aa, motor güzelmiş. Devam edelim. Abi vereceğiniz mamalar belli. bir. Hills. iki. N D. üç. Royal Canin. dört. Proplan. Yani bu işin daha fazlaları da vardır eminim ki de. En çok tercih edilenler budur ki bana kalırsa N D ve Hills'ten şaşmanızı pek tavsiye etmem. Ee, onların üstünde mama yok mu? Var. İnternet üzerinde de satılıyor. Ama şöyle bir olgu mevcut. Ee, Türkiye'de tanınan, çok tanınan mamalar değil. Kliniklere, distribütörleri vesaire gelen mamalar değil. Neyse. Geri şu kısmına gelecek olursak olay şu. Hızlıca tamamlayayım. Vereceğiniz mama bunlardan başka mama olmamalı bence. Çünkü diğer mamalar, özellikle market mamaları. Yani bunlar emin olun ki var ya en düşman olduğumuz mamalar. Çünkü tatlandırıcı oranı o kadar yüksek ki. Bir günde bundan ayrıca bahsedeyim sizlere. Hatta yapabilirsem bu işi bilimsel olarak, bilimselden kastım verilerle en azından anlatayım diye düşünüyorum. Yani yaparım umarım. Esmesi gerekiyor. Bu kanalın da bu tarz bir yere dönmesi gerekiyor bence de. Bazı verimli bilgiler. Arada da ufak eğlenceler, konuşmalar. İmkan olsa yanımda şurada biri. Ay, onunla konuşmalar mesela. Ah! Evet. Bunu da söyleyeyim. Sonra bir kapanış yapalım. Kullanma şekliniz. Eğer benim nacizane tavsiyem, gördüklerime göre tavsiyem, hani yapmamız gereken belli bir besleme tipi vardır. Bu da şu. Ya gerçekten, aa, hatta şuraya oturayım iki dakika, ne olacak? E, yer yapmışlar hocam. Ah, ay çok yoruldum.
Botlarla yürümek çok sıkıntı. Yani ben bugün niye böyle kışlık gibi giyindim? Elimde de şemsiye var ama kış değil. Bugün kaç? otuz bir Mayıs. Neyse. Konudan konuya atlıyorum ya. Lanet olsun işte. En kötü huyum bu yani. Hasta sahibiyle konuşurken de böyleyim anasını satayım. Bu çok konudan konuya atlıyorum. Ondan sonra kendi içimde en son diyorum bir dakika. Kendi içimde değil, hasta sahibine de diyorum. Bir dakika diyorum. Baştan alacağım. Neyse. Ee, şimdi emin olun ki bağışıklık dediğimiz şey beslenmeden geçer. Beslenmeyi doğru tuttuğunuz vakit ee, her şey çok daha iyi olur.
Çünkü bağışıklık en başta temel olarak mükemmel olur. Ee, ve emin olun ki aşıdan aşıya gidersiniz veteriner kliniklerine. Yani en başta söyleyeceğim şey bu. Niye? Çünkü vücut günlük alması gereken her türlü şeyi alır ve üretmesi gereken her şeyi de o gün üretir. Ve herhangi bir şeyde karşılaştığımızda, hastalıklarla karşılaşıldığında e, vücut zaten boş bir organizma değil. Şu an bulunduğumuz vücut içinde bulunan antikorlarla, alduvarlarla, birçok koruma e, organizmalarıyla oldukça baş ediyor. Çünkü bulunduğumuz en basit avucumuz, yani bakterilerle dolu. Ee, yani bu ne demek oluyor? Aslında sürekli bakterilerle mücadele ediyoruz zaten. Mesele bu. Yapacağımız yöntem şu.
Her zaman kuru mama yiyecek. Her zaman. Evsel gıdadan kaçınacaksın. Kesinlikle evsel gıda tükettirmeyeceksin. Çünkü emin ol evsel gıdaya şu kadarcık veriyorum dediğin vakit bile onun kuru mamadan uzaklaşmasını sağlıyorsun. Bu kuru mamadan uzaklaşınca günlük alması gereken öğünü almıyor, alamıyor. Bir diğer olgu, yaş mama. Yaş mamayı verebildiğin kadar uzakta vereceksin. Stresli bir anından sonra vereceksin. Bu stresi her an vermeyeceksin.
Bu yüzden de e, artık iş başkalaşır. Onun için ara sıra değil. Genel olarak belli bir duvar olmalı, belli bir kural olmalı. E, ara sıra yaş mama verecek. Bunlar da nasıl olacak? Bana göre bir hafta. Haftada bir. Ya da bir buçuk haftada bir. İki haftada bir. Yani kimi insan hiç vermiyordur ama elbette ki onların da biraz olsun ödüllendirilmeye ihtiyacı var. Yani biraz olsun değil, ödüllendirmeye ihtiyacı var. Ama bunun sıklığı minimum olmalı. Yoksa kuru mama olan iştah göremeyeceğiz. Evet, sonuç bu. Yaşadığımız komplikasyonlarla, komplikasyonlarla alakalı olarak da ara sıra sizlere bahsederim. En azından bunu söyleyebilirim. Bu şekilde. Benden bu kadar. Ben öyleyse oyuna devam edeyim. Evet gençler. Ara sıra böyle ben ara sıra böyle bilgilerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın, olur mu? <laughs> Aslında farklı ortamlarda bu tarz konulu videolar çekilebilir, değil mi? Merak ettiğiniz bir şeyler varsa sorun abi alta. Ya da
Ben, ben en azından kolay bir şekilde anlatabileceğim şeyleri sizlere anlatayım. O da olur. İyi bakalım. Hadi görüşürüz.